Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Mardin ilimizden devam ediyor. Sizler için Türkiye'mizi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Şimdi de yanımda Güzellik ve Sağlık Yaşam Merkezi sektöründe hizmetlerini sunan Elif Hanım'ın yanından sesleniyoruz. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep beraber izliyoruz. Programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz sizler de öncelikle. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz efendim. Misafirperverliğinizle daha da iyi olduk. Ee, bu sektöre kaç yılında girdiniz? Sizleri biraz tanıyalım efendim.
Ee, yaklaşık olarak iki bin on altı yılından e, itibaren eşimle birlikte bu sektördeyiz. Ee, öncelikle güzellik merkezi olarak başlamıştık. Her geçen gün e, hizmetlerimizi ekleyerek ilerletiyoruz. Şu anda hizmet şeklimiz e, bir güzellik merkezinin çok ötesinde bir doktor kliniğiz. Her şeyden önce bunu vurgulamak isterim. E, dört ana branşta hizmet veriyoruz. E, fizik tedavi, diyetisyen, medikal estetik ve medikal cilt bakımları şeklinde.
Efendim gerçekten çok güzel, birçok çeşitli alana hizmet veriyorsunuz. Peki efendim burada ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Fizik tedavi alanında manuel terapi olarak ilerliyoruz. Medikal estetik de artık günümüzün bir ihtiyacı haline geldi neredeyse. Gençlik ve genç kalabilme e, sırları olarak. Dolgu, botoks, gençlik aşısı, ip askı gibi birçok metodu birlikte kullanıyoruz. Diyetisyenimiz var yine buralı, e, içimizden birisi. E, o da diyet programlarını yazıyor, takip ediyor, yönlendiriyor ve bölgesel zayıflama çalışmalarında bulunuyor.
Efendim gerçekten sadece estetisyenlikle kalmamış birçok alana da hizmet veriyorsunuz. Peki bu gençlik aşısı nedir efendim? İzleyicilerimizin de merak ettiğini düşünüyorum. Çok merak ettik.
Gençlik aşısı son dönemin en popüler uygulaması. Öncelikle bunu belirteyim. E, gençlik aşısının içeriği nedir derseniz, içerik tamamen sizin ihtiyaçlarınız, cildinizin ihtiyaçları ve doktorumuzun öngördüğü içerikler doğrultusunda karar veriliyor. Ağırlıklı olarak saf C vitamini, hyaluronik asit, saf kolajen gibi içerikler bir e, flakon üzerinden karıştırılarak cilde enjekte ediliyor.
Efendim gerçekten çok şaşırtıcı, çok güzel bilgiler. Peki efendim buraya gelen müşterilerimiz daha çok hangi istekleri doğrultusunda onlara hizmet veriyorsunuz? Daha çok hangi işlem tercih ediliyor?
Başta da belirttiğim gibi kliniğimiz bütüncül hizmet anlayışıyla bir hizmet sunduğu için kişiler genel olarak kendilerinde mevcut bir problem tespit ediyor. Bu cilt problemi olabilir, bu bir kilo problemi olabilir, bu bir ağrıya dayalı problem olabilir. Bu noktada bizim birçok çözüm önerimiz oluyor. Genellikle kilo problemi varsa bölgesel zayıflama, diyet ve yanında iğneli lipolizle destek veriyoruz. Cilt problemi ise birden fazla tedavi metodumuz var. Leke tedavisi olabilir, gözenek tedavisi olabilir yahut skar, akne skarlar olabilir. Burada tamamen kişinin problemi ve bizim ona sunabileceğimiz birden fazla hizmet seçeneğimiz oluyor.
Efendim peki bölgesel zayıflama dedik. Ee, buraya gelen müşteri bir bölgesel zayıflama istediğinde ne gibi süreçlerden geçiyor? Hangi aşamalarda işleminiz gerçekleşiyor? Biraz bahsedebilir misiniz?
Bölgesel zayıflama çok profesyonel yaklaşılması gereken bir konu. Çünkü sadece bir cihazın mucize yaratması beklenilemez. Bu noktada her şeyden önce biz kişinin vücut analizini yapıyoruz. Yağ, kas, kemik, bazal metabolizma hızı, vücudunun su ve mineral kapasitesi gibi değerler bizim için çok önemli. Bu ölçümler yapıldıktan sonra kişiye uygun bir diyet listesi hazırlanıyor. Diyet listesini ise biz işte iğneli lipolizle destekliyoruz. Bu iğneli lipolizde yine yağ kırıcı enzimleri içerisinde bulunduran, Fakat uygulandıktan sonra kişinin yine kendisine kalmış bir periyot. Daha sonrasında biz bunu e, masaj yöntemiyle ve lenf drenajla destekleyerek kırılan yağın vücuttan atılmasını sağlıyoruz.
Efendim gerçekten çok güzel bilgiler. Peki şunu sormak istiyorum. Burada kaç kişilik bir ekibimiz var? Buraya müşteri geldiğinde alacağı herhangi bir konuda, bir işlemde e, direkt ulaşabileceği bir yetkili kim var? Yani sadece sizlerden mi yoksa başka ekip arkadaşlarımız da var mı? Doktorlarımızdan bahsedebilir misiniz?
E, tabii ki de bünyemizde bir tane diyetisyenimiz, bir tane fizyoterapistimiz, iki tane uzman estetisyenimiz var. İlaveten karşılama ekibimiz bulunuyor. E, estetisyenlerimizden cilt bakımı konusunda destek alabiliyoruz. Diyetisyenimiz diyet programlarını yazıyor ve hatta online olarak da kendilerini periyodik olarak takip ediyor. E, fizik tedavi alanında da şu anda çok yoğun bir talebimiz olduğu için hızla bir ekipleşme üzerine devam ediyoruz.
Efendim çok güzel. Zaten samimiyetiniz bize geçti. Buradaki karşılama da çok güzel olacağına eminim. Efendim peki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşım sağlayabilir?
Danışanlarımız bize sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilir. Facebook'ta E M A Klinik Mardin, Instagram'da E M A Klinik Mardin şeklinde yine. İlaveten de sabit hatlarımızdan yine bizlerle diyaloğa geçiyor olabilirler.
Çok güzel. Peki efendim müşteri buraya geldiğinde sizleri neden tercih etsin? Sizi diğer firmalardan ayıran farkınız nedir?
E, bu noktada ben bir doktor kliniği olmamızın çok büyük bir artı olduğuna inanıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki e, ben uzman estetisyenim fakat benim bile e, enjektör kullanma yetkim yok. Bu çok önemli bir nokta. Bu noktada bütün yapılan işlemlerin, endikasyon ve komplikasyonların bazen doktorlar tarafından yönetilmesi gerekiyor. E, enjektör kullanımına yetkili isimler de sadece doktorlar. E, bütün danışanların burada veya bir başka yerde buna dikkat etmesini önemli rica ediyorum.
Efendim çok güzel şeylerden bahsettik. Peki her bütçeye uygun muyuz acaba?
Kaliteli bir hizmet verebilmenin iyi bir bedeli olduğunu düşünüyorum ama asla fiyatlarımız ya da hizmetlerimiz ulaşılamaz e, düzeylerde değil. Bunun için biz çok hassasız, e, son derece iyi testlerden geçmiş, kendini kanıtlamış dünya markalarıyla çalışıyoruz. Yerli ürün kullanmıyoruz, İtalyan ve İspanyol gruplarıyla çalışıyoruz. E, Bu noktada insanların da hizmete ulaşılabilir olması için dönemsel çok güzel kampanyalarımız oluyor. Az önce belirttiğim sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip ederlerse çok daha ulaşılabilir fiyatlara bütün hizmetlerden yararlanma şansları oluyor.
Efendim peki biliyorsunuz pandemi sürecindeyiz. Bu süreçte birçok medikal işlem gerçekleştiriyorsunuz. Bunlara nasıl dikkat ediyorsunuz?
E, bu noktada çok hassasız. Her şeyden önce e, global bir süreçte yaşadığımız pandemiden ötürü bütün danışanlarımızdan gördüğümüz anlayış adına onlara teşekkür ediyoruz. Çünkü kendilerini hem yazılı hem sözlü olarak bilgilendirdik. Seans aralıklarımızı açtık. Odalarımız minimum yarım saat kırk beş dakika arasından önce seans alınmıyor. Özel dezenfektanlarla dezenfekte ediliyor. Maskesiz ve galoşsuz kesinlikle içeri kimseyi alamıyoruz. İlaveten de rica ediyoruz ki mümkünse seanslarına yalnız başlarına gelmelerini, içeride bir kalabalık oluşmaması adına. Biz bu konuda çok hassasız. Ee, bir de yayın yaptık. Çok kısa zamanda yudumlayacağımız köpüklü kahvelerimizle birlikte olacağız ama içecek ikramımız şu an için bulunmuyor diye.
Anlayışla karşılıklı ilerliyoruz şimdilik.
Efendim çok güzel, bu aşamaya çok güzel bir şekilde gelmişsiniz. Peki ilerisi için hedefleriniz nelerdir?
Ee, biz Nusaybin gibi bir yere bir aile olarak çok büyük bir yatırım yaptığımızı düşünüyoruz. Görev süremiz bitsin gitsin diye düşünmüyoruz. En az üç beş yıllık bir periyotta burada olmayı, her gün işimizin üzerine bir şeyler katarak son dönemde gelişen bütün cihaz ve ekipmanları bünyemizde bulundurmayı planlıyoruz.
Efendim çok güzel verdiğiniz değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle bizleri ziyaret ettiniz, bizlere güven duydunuz. Biz de duyduğunuz güvene ve danışanlarımızın bizlere olan ilgisine layık olmaya çalışıyor olacağız.
Adından sıkça söz ettirmiş bir firmanın yanındaydık. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.